Sevgili Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan'ın sağlık sorunları yaşadığını duyunca yakışıklı oyuncuya ilk destek Sıla Türkoğlu'ndan geldi. Hemen Halil İbrahim Ceyhan'ı arayan ve Halil İbrahim Ceyhan'a e, sağlık durumuyla ilgili her zaman destek olduğunu ve Halil İbrahim'in yanında olduğunu belirten oyuncu Sıla Türkoğlu bu hareketiyle büyük beğeni aldı. Tüm takipçileri güzel Sıla Türkoğlu'na bu hareketin yakıştığını ve her zaman böyle ince kalp, yufka yürekli, ince düşünceli olmasını söylediler. Arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan gelen her yeni paylaşım ve yeni bildirimler için kanalımızı takip edip bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.